Herkese selamlar. Öğretmenler Günü'ne bu kadar az zaman kalmışken bu haftanın kitabı siz değerli öğretmenlerimize ve öğretmenler hakkında çeşitli soruları olan öğrencilerimize gelsin. Hadi gelin şimdi hep birlikte kitabımızın etkinliklerini inceleyelim. Kitabı okumadan öncesinde sınıfa bir merak kutusu hazırlayıp getirebilirsiniz. Bu kutuya da çocuklara şu soruyu yöneltebilirsiniz. Çocuklar, benim hakkımda ya da diğer öğretmenleriniz hakkında neleri merak ediyorsunuz? Merak ettiğiniz bir soru var mı? Her çocuğa düşünme payı verip çocuğun düşüncelerini not kağıtlarına yazıp ardından bu not kağıtlarını katlayıp kutunun içine atmalarını isteyebilirsiniz. Devamında kutuyu okuyup burada çeşitli sorularla da karşılaştıktan sonra gün sonunda ya da etkinlik sonunda bu kutunun içerisinden sırayla karışık olarak notları çekerek bu soruları cevaplandırabilirsiniz. Böylelikle çocukların da sizin hakkınızda olan merak duygularını gidermiş ve sorularını cevaplamış olursunuz. Bu etkinliklerimizde çocukların birazcık daha hayal dünyalarına ve size hazırladıkları hediyelere yönelik bir etkinlik olacak. İlk etkinliğimizde artık materyallerden bir çiçek hazırlamalarını istiyoruz. Sizin için bir çiçek hazırlamalarını istiyoruz. Hemen altında yer alan etkinlikte ise yine artık materyalleri kullanarak ya da işte gazete, kraft, çeşitli kağıtları kullanarak bir kolaj çalışmasıyla sizi yapmalarını istiyoruz. Öğretmenim nasıl görünür diye düşünerek bu kağıtları kullanarak gerçekleştirecekler. Bu ikisi de birazcık daha çocukların yaratıcılıklarına ve sizler için bir ürün hazırlamalarına sebep olacak etkinlikler. Bugün öğretmenlerimize kısacık bir mola, öğrencilerimize ise günün öğretmeni sensin diyoruz ve çocuklardan öğretmenleriyle ilgili akıllarında kalmış olan bir davranışı, bir sözü düşünmeleri için öncelikli olarak fırsat veriyoruz. Düşünme süresinin sonucunda çocuklarla birlikte çember şeklinde oturuyoruz ve her çocuğun ortaya gelerek o sözü, o davranışı, o hareketi gerçekleştirmelerini istiyoruz. Bahsettiğimiz bu hareket mesela günlük rutinlerde kullandığınız bir söz olabilir. O esnada gerçekleştirdiğiniz, düzenli olarak gerçekleştirdiğiniz bir hareketiniz olabilir. Yoklama gibi günün hangi gün olduğunu, hangi ay olduğunu belirttiğiniz zamandaki hareketleriniz ve ifadeleriniz gibi. Böylece çocuklar sizinle ilgili hızlıca bir düşünme ve bunu taklit etme, o gün öğretmenmiş gibi davranma imkanını elde etmiş olabilirler. Bir diğer etkinliğimizde ise sınıfınızda yer alan bir panoya ortasına kendi resminizi yapıştırıyorsunuz ve çocuklara kalp şeklinde kağıtlar dağıtıyorsunuz. Çocuklardan sizinle ilgili yapmayı en çok sevdiği şey olabilir. Ya da direkt olarak sizinle ilgili en çok sevdiği şey, sizinle ilgili aklında kalan bir anı olabilir. Tamamen onların yaratıcılıklarına bırakacak şekilde sizinle alakalı bir çizim gerçekleştirmelerini istiyorsunuz. İnanın çocukların hayal dünyaları sınırsız olduğu için bu esnada çok çeşitli, belki de sizin bile aklınıza gelmeyecek olan anlar, hatıralar çıkıyor ortaya. Bütün çocuklar çizimlerini gerçekleştirdikten sonra ise Ortasına silüetinizi yapıştırmış olduğunuz panonun etrafına bu kartları yapıştırmalarını ya da takmalarını istiyorsunuz. Bu sefer bir hazine oyunu oynuyoruz. Bu hazine oyunu için üzerinde görseller bulunacak kartları sınıfın çeşitli yerlerine saklıyorsunuz. Nasıl görseller olacak? Ee, belki bir sarılma görseli, öpme görseli, çak yapma görseli, bu şekilde selamlaşma görseli gibi seçenekleri artırabilirsiniz. Ya da örnek veriyorum beş tane seçeneğiniz var. Bunları sınıf mevcudunuza göre çoğaltıp kopyalayabilirsiniz. Çocuklar kartları bulduktan sonra hilal şeklinde dizildiğiniz ya da çember şeklinde dizildiğiniz yerlere sırayla oturuyorlar. Ellerinde kartları. Ardından bir öğrenciden başlıyorsunuz. Rastgele seçmece, sayışmaca yapabilirsiniz bunun için. Başladığınız öğrencinin elindeki kartta hangi ifade, hangi görsel varsa sizinle bu hareketi gerçekleştiriyor. Yerine oturuyor. İkinci çocuk geliyor. Kendi kartındaki görseldeki hareketi sizinle gerçekleştiriyor. Bu şekilde bütün çocuklar kartlarındaki görsellerde bulunan hareketleri yapıyorlar. Ama bittikten sonra çocuklar bazen şunu hissedebilir bu gibi etkinliklerde. Örnek veriyorum, arkadaşı sarıldı ama kendisi sadece çak yaptı. Aslında size sarılmayı çok istiyordu o esnada. Bu durumun önüne geçebilmek için bütün çocuklar rol kartlarını gerçekleştirdikten sonra şu soruyu sorabilirsiniz. Çocuklar, arkadaşındaki hareketi gerçekleştirmek isteyen, ikinci, üçüncü bir harekette bulunmak isteyen var mı diye mutlaka soruyorsunuz. Zaten isteyen çocuklar el kaldırır, onlara tekrar sırayla söz hakkı verirsiniz. Böylece bütün çocukların e, gönlünü kırmadan etkinliği tamamlamış olursunuz. Bunun için de öncesinde postkartlarının bulunduğu bir kutu hazırlıyorsunuz. Bu postkartlarının hazır şablonlarını zaten internette kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Çocuklar sırayla geliyor, kutudan bir tane postkart seçiyor. O esnada kartın üzerinde belki bir işte şaşkın yüz ifadesi olabilir, şaşırmış ifadesi olabilir, komik yüz yapma, güzel yüz yapma gibi ifadeler bulunabilir. O kartta hangi durum yazıyorsa bütün sınıf hep birlikte o pozu veriyorsunuz. Ve öğretmen olarak siz de kendinizle birlikte sınıfınızın bulunduğu bir öz çekim yapıyorsunuz. İmkanınız varsa bu fotoğrafları hızlıca o gün çıkartıp ya da ertesi gün çıkartarak getirirseniz ve ardından çocuklarla inceledikten sonra bunu sınıf panosuna asarsanız çok güzel bir fotoğraf köşesi yapmış olabilirsiniz sınıfınızla birlikte. Bugün mikrofonun başında çocuklar olacak. Bu etkinliğimiz için sınıfa oyuncak bir mikrofonla ya da kendinizin hazırlamış olduğu bir mikrofonla giriş yapıyorsunuz. Bu mikrofonu bütün çocuklara röportaj gibi tek tek uzatıyorsunuz ve öncesinde her çocuğa farklı olacak şekilde sorular soruyorsunuz sizinle alakalı. Bu soruların birazcık daha eğlenceli, ucu açık, komik sorular olması süreci daha da eğlenceli hale getirecektir. Yanında bununla ilgili birkaç soru örneği bıraktım zaten sizler için. Bu esnada bütün çocukları kayda almak ve bu kayıtları en son video haline getirmek hem sizler hem de çocuklar adına çok keyifli, çok da eğleneceğiniz bir anı olarak kalacaktır.
Diğer etkinliğimiz ise daha interaktif bir çark oyunu etkinliği. Çocuklar bu çark oyunlarında gerçekten çok fazla keyif alıyorlar. Bunun için WordWall isimli bir uygulama var. Uygulama üzerinde hazır şablonlar bulunuyor ve bunu istediğiniz şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Buradan duygulara yönelik bir çark hazırlayabilirsiniz. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey bu duyguların olumlu duygular olması. E, mutlu anlar, sevinçli, güvende, huzurlu, sakin gibi temalı duygular koyabilirsiniz çark dilimlerinize. Ardından bütün çocuklar sırayla geliyor, çarka basıyor ve kendisine hangi ifade, hangi duygu çıktıysa bu duyguyla ilgili öğretmeniyle yaşadığı ve o esnada bu duyguyu hissettiği bir anını paylaşıyor. Hem çocukların çark sebebiyle çok eğlendiği hem de ortak anılarınızı hatırladığınız, bu anılarınızı güçlendirdiğiniz bir etkinlik olarak aklınızda bulunsun. Ben bu tarz anı içerikli ve kalıcı olabilecek hediyeleri gerçekten çok seviyorum. İlk etkinliğimiz de bunlardan biri. Bir hatıra defteri hazırlıyoruz. Bunun için her bir çocuğa resim kağıtları ve boya malzemelerini veriyoruz. Ardından çocuklardan öğretmeniyle ilgili olacak şekilde bir resim çizmelerini istiyorsunuz. Tamamen hayal güçlerine bırakarak. Belki sizin e, sevdiğiniz bir şey ya da sizinle yapmayı sevdiği bir şeyi ya da sizin sürekli tekrar ettiğiniz bir şeyi ya tamamen çocukların hayal güçlerine bırakacak şekilde çizmelerini istiyoruz. Bütün çocuklar bu çizimlerini tamamladıktan sonra e, bunları üst üste üst üste üst üste getirip yanlarından zımbalayarak bir hatıra defteri haline getiriyoruz. Belki de bu resim sayfalarının üzerine her çocuğun ismini yazdıktan sonra öğretmenine söylemek istediğin bir şey var mı diyerek not ekleyip bu defteri daha kalıcı ve ilerleyen yıllarda okuduğunuzda aa evet diye yüzünüzü güldürtecek bir hale getirebilirsiniz. Hemen altındaki etkinliğimizde ise Öğretmenimizin Gölgesi isimli etkinliği gerçekleştireceğiz. Bunun için öğretmenin gölgesi bir kağıda yansıtılır. Çocuklar hep birlikte grup çalışması gerçekleştirerek e, yansıyan gölgenin etrafından çizmeye başlarlar. Bu sizin için oldukça hareketsiz beklemeniz gereken bir etkinlik. Gölgenin etrafındaki çizimler bittikten sonra bu sefer çocuklar boya kalemlerini alarak gölgenin bir bölümünü kendi aralarında paylaşıp çizmeye, süslemeye ve boyamaya başlarlar. İşin sonunda ise devasa boyutta ve çok renkli bir öğretmen kalıbı çıkartmış olursunuz sınıfla birlikte.